Evet, fırtına öncesi sessizlik. Arkadaşlar herkese selamlar. 15 dakikada tam 200 tane yemeği planlıyor. Bakalım ne olacak? Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.
15 dakikada 200 adet çöp şiş yerse 25 bin lira alacak ve yarışması sonlanacak. Yani 15. dakikadan sonra tekrardan devam edeceğiz en üst limite. Başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, süre başladı. Yenir, izleyin. Evet, bu arada TikTok izleyicileri, sizlere zahmet ekrana çift çift tıklayalım arkadaşlar. Çok çok tıklayın. Şu an ilk 200'ü ve henüz birinci dakikası, bir dakikada ortalama 25 tane çöp şiş yedi diye düşünüyorum. Evet, bu arada arkadaşlar tabağın hemen hemen yarısı bitti 2 dakikada. Zaten kronometre açtı. Kronometre ile yarışıyor. Bu arada kolası da var önünde. Ayranı da var. Evet, 25 bin liralık ödül gitti gidiyor. İlk formatımızın, ilk yarışmacımızın ilk rekoru arkadaşlar. Kaç dakikada? Esra istese süre rekoru kırar. Salata malatayla da çok uğraşıyor. Evet arkadaşlar, 25 bin lirası şu an burada. Evet, bunu kazandı. Evet, bu kendisinin.
15 dakikada 200 yedin ve 25.000 TL'ni aldım bizden. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar 15 dakikanın hayırlı uğurlu olsun bu arada. Hak ettin çünkü. Zaten hep hak ediyorum. Bugün daha fazla hak ettin. Arkadaşlar 4 tane kola. Şöyle. 4 tane kola. Tabi bunlar ekstra. Bir sütlaç, bir tane Kıbrıs tatlısı yedi. Kıbrıs tatlısı bir tane daha gönderdik. Orada tamam dedi. Zorlamadık. 400'den bıraktın.
400'e bırak.
Evet, 400'de bıraktı. Aslında 500'de yapabilirdi. Biraz önce de söyledik. Evet, bir amaç yoktu bu sefer. Hani 500 yersen şöyle bir para alırsın diye bir amaç yoktu. Ve amacı olmadığı için de bıraktı. Tadında bıraktı.
Bir çay söylesene bana.
Bir saatte kapattık değil mi?
Çay söyle. Sosyal medyada işletmenin ilanını gördüm. Yapabilirim dedim, geldim. 50 dakikada 400 çöp şişi yedim. Biraz zorlandım, bir yerden sonra tıkandım ama başardım. Normal bir insanın başarması zor, mide kapasitesiyle de alakalı. Benim mide kapasitem geniş olduğu halde zorlandım. Günlük hayatta bu kadar yemiyorum çünkü bu kadar yersem kocam beni boşar. Dul kalmamak için sadece yarışmalarda yemeyi tercih ediyorum.
400 tane de gerçekten herkesin başarabileceği bir sayı değil. Bugüne kadar çok kişi yarıştı. Ama 400 çok başkaydı. Zaten hep zayıfların kazandığı, zayıfların yaptığı bir iş. Biz zaten daha Esra'yı kapıda görünce tamam dedik. Bugün bu 400 tane yer. Ki öyle de oldu.
O ilk 15 dakikada 200 tane yedi. Bu arada bir dünya rekoru. İlk 15 dakikada 200 yemesi. 400 tane çöp şiş yedi. Onun dışında 4 tane kola içti. Bir tane ayran bitirdi. Onun dışında tatlı istedi. Üzerine bir tane Kıbrıs tatlısı yedi. Sonra sütlaç yedi. 4 kilo et yedi. Tatlılar ve içecekleri de baz alırsak 5,5-6 kilo, 6,5 kilo falan yemiş oldu tahminimce. Bugünkü yediği 400 tane karşılığında 25.000 TL aldı. Can alıcı dedim ama gerçekten hak etti. Çünkü yiyene kadar bence onun canı çıktı. Onun için sonuna kadar hak etmişti. Güle güle harca.
Teşekkür ediyorum.